Bu olaylar diğer disiplinlerle eşleştirildiğinde aşağıdakilerden hangisi bu eşleşmenin dışında kalır? Fizik bilimi ile elde edilen bilgiler diğer disiplinlerdeki birçok olayın açıklanmasına kaynaklık eder. Bu bağlamda aşağıdaki bazı olaylar verilmiştir. Elektron alışverişi ile oluşan elektrostatik çekim kuvveti sonucu atomların bağ oluşturması. Bu ne ile ilgilidir? Kimya ile ilgilidir. Yeşil renkli ışığın fotosentez hızına etkisinin diğer ışık renklerine göre daha az olması. Bu ne ile ilgilidir? Biyoloji ile ilgilidir. Havanın ısınması ve soğuması sonucu rüzgarların oluşumu coğrafya ile ilgilidir. Bizden uzaklaşmakta olan bir yıldızdan gelen ışığın kırmızıla kayması Hubble yasasıdır bu. Aynı zamanda Doppler etkisidir. Bu da astronomi ile ilgilidir. Ama tarih yok burada. O zaman cevabımız C seçeneğidir.